Uçar kaçarlık, elden kayma potansiyeline en çok sahip olan şampiyonlardan birisi ama işte bunu yaptığı anda tehlikeye giriyor. Xerxe orada sıçrası yok ama arka taraftan ultisini kullanmaya gerek olacak mı? Ebe'nin üzerine doğru gidiyor. Bu arada Zergsting çok kötü pozisyonda yakalanmış. DarkSide birebir yapmaya devam ediyor ama Crystal arkada şimdi. Şimdi ışınlan geldi. Havaya sıçrattılar Zeitnot'a. Son bir vuruş gelecek mi? Son vuruş geliyor. Skor almayı başardılar ama Crystal kulede hasar yemeye devam ediyor. Son bir vuruş daha. Elwind de orada geri dönüş skorunu almayı başardı. Şimdi bu arada Zeitnot 3. yük gelmemiş meydanda yanda. Yalnız Hecarim geliyor yine. Hecarim orada DarkSide skorunu alacak. Zeitnot skorunu da almayı başaramayacaklar. Her şey Dark Passage'ın istediği gibi gidiyor derken Zeitnot tabii ki beni burada yanlış söylemem için elinden geleni ardına koymadı ve skoru aldı. Şimdi Xerxe'yi yakalamış orada Hioss ama kim kimi yakalamış? Yani Xerxe 1'e 2 ve olası bir 1'e 3 pozisyona karşı gayet net bir şekilde ultisine de güvenerek orada kalmakta beis görmüyor. Bu arada orta koridorda Zeitnot Avenue'yu yakalamış. Kaos fırtınası son bir tık gelecek mi gelmez mi? Zeitnot Abaria ikilisi de o noktada Avenuee skorunu almayı başardı. Avenuee de açıkçası bu karşılaşmada şu anda 0-2-0. İstediği hiçbir şey yapamıyor.
Crystal.
Crystal neler yapıyor? Minyon dalgası temizlerken yem oldu adeta. Bu arada Zeitnot'u buldu <laughs> o noktada Sonkoz ama skorun alınması için yeterli değil. Orada inhibitör kulesinde ve ışınlanı var. Aurora bunu istediğine emin mi bilmiyorum. İnhibitör kulesini kaybedecekler böyle giderse. İnhibitör kulesi gitti. Şimdi bir savaş başlatmak istiyorlar. Abaria'nın üzerindeler. Abaria'da bitkinlik de var. Son bir vuruş Abaria. O skor geldi. Ama Avenue'da düşecek. Orta koridorlar değişti. Şimdi Kuzgun adam içeri doğru girdi. Elwind içeride. Sersemletecekler birazdan onu ama sersemlese bile o kuzgunlar iş yapmaya devam ediyor. Hios'u da yakalayacaklar. Un1tback sersemletebilecek mi? Tabii ki sersemletiyor. Hios'un başı dertte. Hios'a bakıyorum. Sıçrası da yok. Xerxe de geldi. Az önceki pozisyonun intikamını almak üzere.
Hecarim geldi.
Yavaşlatıyorlar, vuruyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar ve Elwind seriye bağlıyor. Ve serinin ilk karşılaşmasında da, iki maçlık serinin ilk maçında da Dark Passage galibiyete doğru emin adımlarla ilerliyor. Aurora'nın bu noktada Dark Passage'ın bu ittirmesini durdurabilecek herhangi bir hasar yok. Abaria bu arada arka DarkSide skorunu almak istiyor. Kaos fırtınası yeterli oldu. DarkSide skoru o noktada Victor'a gidiyor. Diğer tarafta Avenuee ise Xerxe'ye yem oldu ve Nexus'un üzerinde de hasar gelmeye devam ediyor. Ve kendi üstünde Aurora adeta rakip takıma yem oldu. Kazanan taraf Dark Passage.